Dağda taşta ne hale gelmiş. Ya bu vatan öyle kolay kazanılmamış. Bir şehit annesi olarak bu seçimde çok zorluklar yaşadım. Yani çok üzüldüm. Duyduklarımın karşısında çok üzüldüm ben. Sana bir benzetme yapayım. Diyarbakır anneleri nasıl evlat nöbetindeydi. Ben bu seçim sürecinde inan ben de vatan nöbetindeydim sanki. Yani Kılıçdaroğlu çıkıp televizyonlarda resmen dedi ki Selahattin Demirtaş o kadar üzgün bir tavırla, Selahattin Demirtaş neden cezaevinde? Bu şaka gibi bir soru. Kendisi acaba bilmiyor mu neden cezaevinde? Ben de ona soruyorum. Benim oğlum neden toprağın altında acaba? Bir tek benim oğlum da değil. Kaç tane şehit var? Ya bunlar neden toprağın altında acaba? Ben de ona soruyorum. Bunun bir cevabını versin. O cezaevinde yiyor, içiyor, nefes alıyor. Ama benim oğlum toprağın altında. Ben neden gidip soğuk taşlara sarılıyorum? Ben neden ağlıyorum? Bizim kırmızı çizgimiz vatan. Ne Tayyip Erdoğan benim babamın oğlu, ne Kılıçdaroğlu benim babamın oğlu. Ama bir bakacaksın, düşüneceksin yani Tayyip Erdoğan ne yaptı ki yani? Kötü ne yapmış yani? Tamam, yanlışları olabilir, hataları olabilir. Kim dört dörtlü ki? Kürtlerin yokluğunu, onları yok sayamayız. Kürtler var bu ülkede, yaşıyorlar. Adam ne yaptı? Onlara haklarını verdi. Kürtçe kanallar açıldı, Kürtçe konuşmalar serbest edildi. Kimse çıkıp da Kürtçe şarkı söyleyemiyordu, Kürtçe konuşamıyordu. Yani onların haklarını verdi. Ne yaptı? Yine onunla da yetinmediler. Bu sefer vatanı istiyorlar. Kılıçdaroğlu'nun yaptığı ne? Onlarla beraber olmak. Bunu peki neden kabul ediyorlar? Bunu neden söylemiyorlar? Bir çözüm sürecini almışlar, başını gidiyorlar. Kimisi dönüp bana dedi ki senin oğlunun katili Recep Tayyip Erdoğan'dır dedi çözüm süreciyle. Benim oğlumun katili Recep Tayyip Erdoğan değil. Benim oğlumun katili Selahattin Demirtaş. Ve Kılıçdaroğlu Demirtaş'ı özgürlük istiyor.
Biz bunu kabul edemeyiz yani biz vatan hainlerinin yönettiği bir ülkede onların yönetimi altında biz yaşayamayız. Biz ölürüz. Biz bunu kabul edemeyiz yani. Hem memnunum hem üzgünüm. Düşünüyorum yani Türkiye'de Türkiye'nin yarısından çoğu vatanını, milletini seven insanlarmış. Ama var, bir kısmı da var. Yani bizim kırmızı çizgimiz vatandır. Bir patatesdir dediler, bir soğandır dediler, bilmem ne dediler. İçkiye siz para buluyorsunuz. Lüks şeylere, telefonlara para buluyorsunuz. Kumara, iddialara para buluyorsunuz. Bir soğan patates mi sizin gözünüze battı? Eskiden yani bizim atalarımız savaştığında yani çok büyük bir bolluk içerisinde miydiler ki? Onlar da yani ekmek bulamıyorlardı. Şu anda bak bizim savunma sanayimiz ne kadar gelişmiş, ne kadar ilerlemişiz. Mesela bizim Cumhurbaşkanımız yurt dışına gittiği zaman nasıl bir duruşu var? Bir dönem tutturdular, yok saray yaptırmış, yok bilmem ne yaptırmış. Yapsın. Benim Cumhurbaşkanım sarayda otursun. En güzel evde benim Cumhurbaşkanım otursun. En güzel kıyafeti benim Cumhurbaşkanım giysin. Çünkü beni temsil ediyor. Çıkmasın inşallah. Çıkmasın inşallah. Hiçbir zaman çıkmasın. Orada çürüsün, gebermesin de orada çürüsün, böyle gitsin. Acıların en büyüğünü yaşasın. Acıların en büyüğünü yaşasın ve bu terör yandaşlarına oy verenlere de ben hakkımı helal etmiyorum. Ben bu ülkeye evlat verdim. Ben bu ülkenin anasıyım. Açık ve net söylüyorum. Ben bu ülkenin anasıyım. Benim için bu ülke, bu vatan çok önemli. Bu ülkenin hakimi, doktoru, cumhurbaşkanı olsun, milletvekili olsun, talebesi olsun, işçisi olsun, herkes yani herkes benim için önemli. Çünkü ben onlar için evlat verdim. Onun için yani benim açımdan çok önemliler. Ben onlara çok değer veriyorum. Ben onları sahiplendim bir nevi. Çünkü ben bedel ödedim onlar için. Yazık, günah değil mi? O kadar şehitlerimiz oldu. Çıkıp televizyonlarda Selahattin Demirtaş neden içeride? O kadar da üzgün bir tavırla söylüyor ki adam. Bir sor hele bizim şehitlerimiz neden toprağın altında? Bir onu da bir kendine bir sorsana. Sen bunu nasıl... Bir de şehit cenazelere utanmadan yalandan çelenkler yolluyorsun. Ondan sonra çıkıp Selahattin Demirtaş neden içeride? HDP'lileri zaten CHP'liler meclise soktular o zaman. Ben hiç unutmuyorum, Mersin'deydim. Hepsi oradan bangır bangır bağırıyorlardı CHP'lilere. Her evden CHP'ye bir HDP'ye, yani CHP'liler her evden HDP'ye bir oy istediler ve verdiler. HDP'yi meclise CHP seçmenleri getirdi. Ben getirmedim. Tayyip Erdoğan da getirmedi. CHP seçmenleri getirdi. Ama kazanamayacaklar. Kazanamadılar, kazanamayacaklar. Kazanamayacaklar.
Ve mazbutluğunu, sağlamlığını gösterir. Esaslar, uhdeler koymuştur.
العلي العظيم.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çok güzel olmuş. Çok. Niye bıraktın? Bıraktın kardeş. Bir tek sen vardın. Bir tek sen vardın kardeş. Tek kaldı. Sana uzanan o eller kırıla.